Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün size Wowapp adlı bir uygulamadan bahsedeceğim. Umarım ismini doğru söylemişimdir. Bu uygulama dolar üzerinden para veren bir uygulama. Bilenleriniz vardır muhakkak. Ya da daha önce kullanmış olanlarınız ya da hala kullananlar vardır. Ben de biraz bahsedeceğim bu uygulamadan size. Burada arkadaşlar 100 WOP 1 dolar ediyor. Benim şu kazançlar kısmında 225,77 WOP görünüyor. Bu 2 dolar 25 sent ediyor. Benim 2 dolar 25 sentim var şu anda. Şu yanda da bağlantılar kısmında 25 yazan yerde de yer ise üye sayısı. Size de üye geldikçe orada görünecek. Şimdi buradan en baştan başlayalım. Şu oyun oyna kısmına geliyoruz. En solda, üstte. Burada turnuvalar var. Bu turnuvalara girerek buradan WOP para kazanabilirsiniz. Mesela şu en baştakine tıklayalım. Tıklıyorsunuz buraya. Oyun oyna dediğinizde kazanmaya başlıyorsunuz. Çıkalım. Şurada geçmiş kısımda benim daha önce oynadığım bir oyun vardı. Bana oradan WOP para gelmiş. Tabii düşük veriyor burası. Yani açıkça söylemek gerekirse burayı çok tavsiye etmiyorum oynamanızı. Çünkü çok düşük veriyor. Şu kazançlar kısmına gelelim. Burada arkadaşlar özellikle 3 şekilde kazanabilirsiniz para. Onlardan şimdi bahsedeceğim. Şu kazançlardan anında kazanç kısmına geliyoruz. Burada mesela yukarıda video izleyerek de WOP para kazanabilirsiniz. Ama dediğim gibi buralar hani çok düşük veriyor. Çok fazla buradan kazanamazsınız. Burası 20 dakikada bir yenileniyor bu videolar. 20 dakika süresi var. Açıp izlediğiniz zaman. Sonra yenileniyor 20 dakika sonra. Ama dediğim gibi çok az veriyor. İsterseniz buradan video izleyerek de kazanabilirsiniz. Ama ben size asıl kazanacağınız yerleri göstereceğim. Burada arkadaşlar aşağıda bakın anketler falan var. İşte 41 WOP Coins veriyor. 16 dakika süresi var. Yanında da 105 WOP Coin veriyor. Onun 17 dakika süresi var. Buradan mesela anketleri yaparak kazanabilirsiniz. Altta da Polfish anketi var. Onda da bazen anketler çıkıyor. Oradan da kazanabilirsiniz. Mesela Playtime var. Oraya girelim. İkinci sırada şu Playtime'e girdiğimiz zaman burada mesela arkadaşlar şu Playnom dediğimiz zaman buradan yükle dediğimizde oyunu yüklüyoruz. Mesela bir dakika açık kaldı oyun. Size bir WOP veriyor. 2 dakika açık kaldı 2 WOP. 3 dakika açık kaldı 3 WOP. Ne kadar çok açık kalırsa oyun o kadar WOP coin veriyor. Tabii çok fazla vermiyor. Hani oyunun sürekli açık kalması lazım.
Mesela 37 Wowapp coin ne kadar kazanabiliyorsunuz buradan. Mesela burada oyunlar var. İki başka oyunlar da var. Buradan indirip kazanabilirsiniz. Şimdi asıl kazanacağımız yere geçelim. Şu tüm teklifleri gör diyoruz buradan. Buradan en başta Fiverr diyoruz. Burada bir sürü oyunlar var. Uygulamalar var aynı zamanda. Aşağıda. Bakın burada 6 dolar veren bir uygulama şey var. Oyun var en başta. 607 yazıyor. 6 dolar ediyor. İşte Tosla indirdiğinizde 16 cent veriyor. İşte 4 dolar 57 cent veren oyun var. Burada arkadaşlar mesela en baştakine gelelim. Üzerine tıklıyoruz. Buradan Wowapp para kazan diyoruz. Burada arkadaşlar seviye atlamanız lazım. Mesela 100 koyma seviyesi tamamlayın. Bir de 200'ü tamamladığınızda 607 Wowapp para veriyor size. Bu oyunu indiriyorsunuz. İndirdiğiniz zaman oynamaya başlıyorsunuz. İşte leveli tamamlamanız lazım para kazanmanız için. Çok var arkadaşlar. Uygulama var. Mesela Yapı Kredi'nin uygulaması var. Onu indirip üye olup da kazanabilirsiniz. Bu aşağılarda bir yerlerdeydi. Yani çok var arkadaşlar bu. Yani ben bu uygulamayı birkaç senedir kullanıyorum. Tabii benim zamanımda ilk başladığım zamanlar bu kadar oyun yoktu. Ya bunların hepsi yeni geldi. Çoğu. Ben buradan daha önce çekim aldım. İninal kartı almıştım. Ben daha önce çekimi. Tabii sonradan kalktı bu kart. İşte onu da göstereceğim. Hangi kartla çekim yapabilirsiniz. Geri gelelim buradan. Şu ikinci yere tıklayalım. Mesela burada da var oyunlar. Gördüğünüz gibi. Buradan da indirip bu oyunları da indirip kazanabilirsiniz. Para aynı zamanda. Ondan sonra anketi kısmı var. Oraya tıklayalım. Burada mesela anketler var. Burada anketler yaparak para kazanabilirsiniz. Şu anketleri görüntüle dediğimizde şurada arkadaşlar bakın 16 dakikaya 37.5 veriyor. Wowapp coin. 21 dakika 23.5 veriyor. Burada arkadaşlar şu show profil yazıyor. Show profil yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Şuraya bir kutucuğu işaretliyoruz. Next diyoruz. Buradan cinsiyetimizi seçiyoruz. Burada işte doğum tarihiniz, ay, yıl falan bunlara giriyoruz. Buna girmeniz lazım. Bu profili tamamlamamız lazım ki anket gelsin. Burada mesela size şey sorabilir.
Ne mezunusu diye sorabilir. Bunu mutlaka üniversite mezunu ya da yüksek lisans yapın. Önemli çünkü bunlar. İşte kaç çocuğunuz, evli misiniz sorusunda evli deyin muhakkak. İşte çocuğunuz var mı olduğunu söyleyin. 3-4 tane çocuğunuz olduğunu söyleyin. Çünkü size ona göre anket geliyor. Bazen çocuklu anketler de gelebiliyor. Zaten siz arkadaşlar benim linkimden üye olduğunuz zaman ben size zaten bunları anlatacağım yine. Size yardımcı olacağım. Mesela gruplar var. O grupları alacağım sizi. Orada arkadaşlar var. Onlar da size yardımcı olabilir. Aynı zamanda. Ankete gelmiştik. O fatura var. Ona tıklayalım. Bakın arkadaşlar, ayrıca burada da oyunlar var. Buradan da indirip kazanabilirsiniz. Yani kazanabileceğiniz yer çok arkadaşlar burada. Mesela uygulamalar var. Trendyol'u indirip kazanabilirsiniz. Uygulamasını indirip. İşte Mobil Deniz uygulaması var. Onu indirip 106 Wopcoin kazanabilirsiniz. Şu Abzilo kısmına bakalım. Bir de burası var arkadaşlar, para kazanacağınız yer. Ama buradan en çok nasıl kazanırsınız? Oyun oynayarak, az önce gösterdiğim yerden anket yaparak, bir de referansla. En çok bu şekilde kazanabilirsiniz buradan. Bu uygulamadan. Başka burada ne anlatabilirim size? Şu an fark ettim ki bayağı anlatacak şey varmış daha. İşte sohbetler kısmından da kazanabilirsiniz para. Sohbet ederek de aynı zamanda. Mesela burada gruplar var. Siz benim linkimden üye olduğunuz zaman ben size bu grupları alacağım. Burada mesela soru sorabilirsiniz buradaki arkadaşlara. Onlar size yardımcı olur muhakkak. Zaten siz geldiğiniz zaman ben size yardımcı olacağım zaten de. Bunu arkadaşlar da buradan soru sorabilirsiniz. Buradan da kazanıyorsunuz ama dediğim gibi çok vermiyor. Az veriyor. Yani saatlerce de sohbet etsiniz. Fazla kazanamazsınız. Onu söyleyeyim. Şurada liderlik tablosu var yanda. Mesela buradan nerede olduğunuza bakabilirsiniz. Şu para iadesi kısmı. Arkadaşlar buradan mesela alışveriş yaptığınızda size para iadesi veriyor. Mesela yanda yazıyor 5 çiçek sepeti 5 %5,25 para iadesi veriyor size. Mesela iste gelsinden 2,62. Bir sürü var arkadaşlar. Bir sürü şey var burada. Buradan alışveriş yapabilirsiniz. Para iadesini veriyor. Ben daha önce buradan Trendyol'dan alışveriş yapmıştım. Para iadesi almıştım. Şu an o kalkmış. Yok. Önceden vardı. Ama başka şeyler var. Oradan alışveriş yapabilirsiniz. İstediğiniz yerden. Yani alışveriş yaparsanız buradan, bu uygulamadan mutlaka buradan yapın. Çünkü para iadesi alıyorsunuz aynı zamanda. Bu kısımda bu kadardı. Sonra çıktım yanlışlıkla. Şuradan tekrar kazanç kısmına gelelim. Mesela buradan iyilik yaparak iyilik de yapabilirsiniz. Şu iyilik yap yere tıkladığımızda buradan mesela kurumlar var. Hayır kurumlarına mesela buradan yardım yapabilirsiniz isterseniz. Size kalmış bir şey. Geri gelelim. Yarışmalar var. Yarışmaya katılabilirsiniz isterseniz. Ben burada hiç denemedim. Siz yani burayı kurcalayabilirsiniz. Bakabilirsiniz isterseniz. Şurada işte kazanç geçmişi var. Kazanç geçmişine bakabilirsiniz. Ne kadar kazandığınızda. Şimdi arkadaşlar şu para çekme kısmına gelmeden önce önemli bir kısımdan daha bahsedeceğim size. Şu solda 3 çizgiye basalım. Burada kişisel sayfa kısmına giriyoruz. Şuradan Google'dan Chrome'dan açalım. Burada arkadaşlar şurada profilinizi %100 yapmanız lazım öncelikli olarak. Şuradan profilinizi doldurun komple. %100 yapın. Şuradan mesela kişisel bağlantıdan, kişisel sayfa bağlantısından referans arkadaşlarınıza linkinizi atabilirsiniz. Buradan. Şu alt arkadaşlar herkesin ağına katılmasına izin ver kısmı önemli bir kısım. Bu sizde hayır olabilir. Şu şekilde. Bunu evet yapın muhakkak. Çünkü buradan size arkadaşlar üye geliyor. Siz mesela oyun indirdiğinizde, yüklediğinizde işte bitirdiğiniz zaman size buradan üyeler gelebiliyor. Üye çok önemli burada çünkü. Bu uygulamada arkadaşlar sadece üyelerden kazanan insanlar da var. Yani onu söyleyeyim size. Sadece hiçbir şey yapmayıp üyelerden kazanan insanlar da var. O yüzden üye çok önemli. Bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Bu kısım çok önemli. Şimdi gelelim tekrar bu web sayfamıza. Burada arkadaşlar para çekme kısmından bahsedeceğim size şimdi de. Burada arkadaşlar PUFS uygulaması var. PUFS uygulaması. Onun linkini de aşağı bırakırım. Google Play üzerinden indirebilirsiniz onu. Kartı da işte marketlerde, işte internet üzerinden alabilirsiniz. Ya marketlerden ya da internet üzerinden alabilirsiniz. Trendyol'dan ya da normal marketlerden alabilirsiniz. Satılıyor oralarda. 5 TL, 5 TL olduğu söyleniyor. PUFS kart.
Mesela buradan arkadaşlar para çekme kısmına geldiğimizde şuradan kredi kartı kısmına geliyoruz. Minimum çekim 240 WOP arkadaşlar. Benim şu an hani 225 WOP coin'im olduğu için çekemiyorum. Ama nasıl çekileceğini size göstereyim. Şuradan ülkeyi seçiyoruz en başta. Sonra Türkiye'yi bulalım. Şuradan Türkiye'yi seçiyoruz. Buradan arkadaşlar diyelim ne kadar çekeceğiz? 240 WOP coin'imiz var. Ben şu an olmadığı için çekemiyorum. Bakın minimum çekim 240 WOP diyor. Ondan sonra buradan arkadaşlar kredi kartı ekle diyoruz. Bakın yukarıda Pufskart çıktı. Şuradan Visa ya da Mastercard hangisi onu seçiyoruz. Şuradan kartın üstünde yazan numarayı yazıyoruz buraya. Şuradan kendi ismimizi soy ismimizi yazıyoruz. Şuradan son geçerlilik tarihi, son kullanma tarihi. Şuradan da arkada güvenlik kodu da arkada yazan kodu giriyoruz. Ve devam et diyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Para çekme işlemi. Tabi buradan sizden belli bir miktar para kesiyor. Onu da söyleyeyim. İleride para çekimi yaparsam onu da paylaşırım muhakkak. Tekrardan. Burası bu kadar arkadaşlar. Buradan dediğim gibi yani sohbet ederek, haber okuyarak, oyun oynayarak, anket yaparak para kazanabilirsiniz. Buranın kötü tarafı şu. Onu da söyleyeyim size. Ben videolarımda her zaman dürüstlükten yanayım. Bunu söyleyeceğim. Çünkü ya her yerde geç zaten öğreneceksiniz bu uygulamaya geldikten sonra bunları. Burası arkadaşlar ödemini 2 ayda bir yapıyor. Yani bugün en kaçı? 23'ü, 23 Kasım. Siz bugün diyelim 1 dolar, 2 dolar kazandınız. Bunu aralığın işte 23'ünde çekebiliyorsunuz. Yani bugün kazandığınızı aralığın 23'ünde çekebiliyorsunuz. Yarın ayın kaçı? 24'ü. Yarın diyelim yine 1 dolar, 2 dolar kazandınız. Bunu da aralığın 24'ünde çekebiliyorsunuz. 25'inde kazandınız aynı şekilde. Bunu da ayın aralığın 25'inde. Maalesef uygulamanın böyle bir kötü tarafı var. Yani bunu da size söyleyeyim baştan. İsterseniz gelirsiniz, isterseniz gelmezsiniz. Size kalmış bir şey. Ama dediğim gibi buradan uzun süredir burada olanlar, buradan para kazanan insanlar var. Sadece üyelerden kazanan insanlar da var. Uygulama 10-12 senedir var arkadaşlar. Güvenilir bir site. Onu da söyleyeyim. İyi tarafı ne? Dolar üzerinden vermesi yönünden iyi. Güzel. Bir de referans olayı çok güzel buranın. Mesela 8 derinliğe kadar buradan referanstan kazanabilirsiniz. Yani 8 derinliği dediği ne oluyor? Mesela diyelim siz bir üye getirdiniz. O üye kazandıkça, üyeniz kazandıkça siz de kazanıyorsunuz. Yani size de bir miktar yansıyor para.
Üyeniz bir üye getirdi. O kazandı. Yine siz de kazanıyorsunuz. O da bir üye getirdi. O kazandıkça yine siz de kazanıyorsunuz. Böyle 8'e kadar gidiyor. 8 kişiye kadar gidiyor. Bu tarafı çok güzel bu sitenin. O yüzden diyorum ya, burada sadece üyelerden kazanan insanlar var. Hiçbir şey yapmayıp. Başka anlatmadığım bir şey var mı burada? Yok. Bu kadardı. Ben linki aşağıya bırakacağım. Oradan isterseniz üye olabilirsiniz. Uygulamayı kullanabilirsiniz. Zaten referans linkimle geldiği zaman ben size yardımcı olacağım. Yine aynı şekilde. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.